Herkese merhaba, bugün parkur yapacağız.
Yapmıştım zaten haha. Ay düşeceğim.
Orada baklavalar falan var baklava.
Bana ince tişört lazım. Benim baklava lazım.
Orada tişört de var.
Batıyor bu.
Tişört de var orada. Ben giydim bir tane baklava orada. Ne güzel. Kötü kokmuyor. Pantolon da var orada ha. Orada bir tişört var lan.
320 bin liraya, konut yapım kredisi 1 milyon 250 bin liraya yükseltilse de yetersiz kaldı.
Yani faizsiz olmalı, bir süre ödenmemeli.
At gitsin oradan, ne gereği var ya?
Düşünün artık 2 milyondan fazlaya geliyor. Biz de Hatay gibi, Maraş gibi olmayalım yani. Evlerimiz mezarımız olduktan sonra arkamızdan ağlamışsınız neye yarar ki?
O büyük acıdan sonra en çok tartışılan imar affı. AK Parti hükümetleri döneminde 8 kez imar affı çıkarıldı.
Devletten size müjde. İmar barışı geldi.
Taban maaş 215 bin lira. Hükümetten gelen %30 zamla taban maaş 11.500 lira olmasını teklif etti hükümet. Mayıs ayına kalmadan pazarlığın tamamlanması bekleniyor.
Oy altın fiyatları çok pahalı ya.
Olmaz mı? Bir ay sonra elma kızının düğünü var. Bilmiyorum ne yapacağız ya. O zaman daha sanki bize daha geliyor. Resmen enflasyon olmuş gibi çalışıyoruz. Tek enflasyonun açıklamasıyla altın ons fiyatı yükseldi. Gram altın 1271 lirayla rekor kırdı. Eskiden bir komşu bile götürüp çeyrek yapardı. Bilezik kopardı. Şimdi
En yakınına bile bir şey götüremiyorsun. Kimse kimseye koşamıyor artık. Yani bu zaman her şey zorlaştı.
Hani böyle düğünlere rahatsız
Yok. Yani arkadaşlarımla şu an görüşemiyorum.
Çeyrek altın 228 lira.
500 lira geri verecek.
Düğün sezonu da yaklaşırken düğünleri için burma bilezik almak isteyenler kuyumculara geliyor. Fiyatları Ancak tercih edilen
Senin bir maaşından 5 lira çeyrek alıyor.
Şimdi bir tane alamıyorum.
18 bin liraya geçen kredi kartı geçmiyor.
Bir tane alıyorum. Kaç tane alıyorsun bunları?
Yaklaşık 900 lira.
3 tane alıyorsun.
Amına koyayım işte.
3 tane alıyorsun.
Çok yüksek diye. Arkasından nişanlısıyla konuşup kredi çekip geldi ve alacağı bileziği aldı. Kredi çekip 12 taksit yapıp bileziği aldı. İnsanlar bileziği bu şekilde almak zorunda.